Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ee, yanımda iki arkadaşım var. Hmm, İkiye tek oynayacağız. Ödül avı oynuyoruz şu anda. Yani ödül avı oynayacağız daha doğrusu. Ama e, ben ödül avı dışında bir şey oynamayı tercih ediyorum.
Bu bir el ödül sonra savaş topu oynayacağız.
Tamam. Şimdi ben e, C Y L N T R yani Ceylin arkadaşıma soracağım hangi savaşçıyı seçeceğim diye. Ben bunda çok iyi oynuyorum. Ama bu ödül avında. Hmm, neyi seçeyim?
Harita bu arada her yer bomboş. Haritaya bakabilirsiniz.
Oo. O haritayı biliyorum. O zaman şunu seçiyorum. Tamam mı?
Tamam tamam güzel.
Tamam şimdi. Ee, o haritaları nasıl yapıyoruz Eymen?
O zaten direkt normal olarak Brawl Stars'ın normal bir haritası.
Aa bir dakika, ikiye tek. Ben üç kişi olacağımızı sanmıştım. Bu Brawl Stars'a yeni geldi.
Eymen seni sıkıştıracağız orada yani söyle.
Al, dikkat et. Dikkat et.
Hop. Allah dur, iki bin vuruyor. Adam iki bin vuruyor.
Dur.
Adam iki bin vuruyor. Allah öleceğim öleceğim. Allah.
Öldün zaten. Ama şu an ultisini kullanması bir işe yaramadı. Bir dakika. Şu an uzakta kaldım.
Bir dahakine uzun menzilli bir şey seçelim bence.
E, uzun menzilli zaten. Ama daha canının daha çok olması gerekiyor. Bu arada önde. Diğer turda ne seçeceğini biliyorsun değil mi?
Yes. Bu iyi ya. Ben bilerek bunu seçtim hatta.
Dur, yanlış yere sıkıyor ama bu. Üf. Ulti kullandı. Dur.
Yeah.
Tamam, yes. Önde yes. Oo, çok değişik.
Yalnız o sadece beni şarj edebiliyor. Müge güç yerine dur, güç yerine dur.
E, beni şarj etmiyor mu?
Seni şarj etmiyor, sadece beni şarj ediyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ultisini hep boşuna kullanıyor. Aa, hayır. Şu an önde. Sık hemen. Yes. <laughs> Dur, kazanacağız.
<laughs> Yeah.
Kaç kaç kaç.
Şimdi bir daha ölmeyelim de yalnız on beş saniye kaldı. <laughs> Bir daha öldüm.
Tamam, bu sefer tamam. Tamam, bu sefer.
Şuraya atıyorum bu sefer.
Tamam, oraya at şimdi. Buradan daha iyi olacak. Dur.
Sakın. Sakın. Sakın.
Sıkamadım.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Tamam. Kazandık.
Savaş topuna geçiyoruz.
O yıldız oyuncu oldun. Tam savaş topuna mı geçiyoruz?
Ben bir...
Haritaya bakıyorum. Harita üçlü mü oynuyoruz?
Evet, hayır. Siz ikiniz olacaksınız, ben tek.
Tamam.
Yine az önce.
O zaman ben başka bir şey seçiyorum. Sen şeyi seçsene. Hmm. Dur. Hayır bu değil. Hmm, neyi seçeyim?
Sen bilirsin.
Arkadaşlar şu an kararsız kaldık. Bu.
Olabilir. Canına bak.
Nasıl bakılıyor canına?
O tamam iyi.
Sen neyi seçeceksin? Daha iyi bir şey seç. Bir bakayım. Bir dakika. Şarjı az kaldı Ceylin'in de. Arkadaşlar ee, arkadaşımın telefonunun şarjı az kalmıştı da şarja takmasını bekledik. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz savaşçılarımızı değiştirdik. Savaş topunu aldık bu arada etkinliğe. Tamam. Bu arada ikiye tek olmak bayağı cesaret istiyor Eymen.
Neyse güzel karakter seç. Şunu fark et.
Yani.
Bayılır değil mi?
Evet.
Gelsene, gelsene.
Ama dur. Öldü.
<laughs> Öldü orada.
<laughs> Dur hemen tut.
Gol atma gelin. Allah için. Allah için.
Bye bye. <laughs> Yeah.
Yes. Tamam bir sıfır.
<laughs> Çocuk yalvarıyor, yalvarıyor. Yazık ya, yazık.
Bak Eymen teke tek olmayı sen şey tek olmayı sen istedin.
Evet canım.
Gerekirse şey e, e, normal olarak üçümüz de savaş topu oynayabiliriz dostluk maçı dışında.
Yok. Yok öyle öyle olmayıversin. <laughs> Müge şunu bir öldürsen olmuyor mu ya?
Ama şey yapıyor. Bir dakika dur. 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 Ulti attım. Öldü.
<laughs> Yeah.
Aa ben mi attım? Yanlışlıkla attım bu arada golü. Yes, yıldız oyuncu oldum. Eymen hala bize meydan okumak istediğine emin misin?
Eymen.
Oynayacağız.
Efendim?
Hesaplaşma oynayacağız. Ben size nasıl... Şimdi çift hesaplaşma açıyorum.
Bizi birlikte olalım Ceylin'le.
Taraf değiştir, taraf değiştir.
<clears throat> Tamam yes. Böyle devam edelim mi yoksa değişik bir karakter alayım mı?
Değiştir. Ben bile bile değiştiriyorum. Benim en iyi oynadığım olan bu.
Ben e, ya şu şeylerde çok iyi oynuyorum mesela.
Kazanıyor.
Mesela şeyi alacağım ben. Ben bunda iyiyim bak. Tamam mı?
Tamam. Hangisi olsun bir seçsene be.
Bir dakika. Ay yanlışlıkla şey hangisi olsun?
Bu arada üç olan kazanıyor. Siz bir el daha kazanırsanız kazanıyorsunuz.
Bu olsun bence. Zaten şu an altı buçuk dakika oldu. Bunu seçiyorum.
Tamam zaten o pek şey baksana. Tamam.
Tamam.
İki tane var. Hangisi? Bunlardan da iki tane var. Tamam.
Tamam.
Biz hazırız.
Umarım. Ay, değil mi? Umarım Eymen'in güzel bir karakterle arkadaş gelmez. Yoksa çok fiyasko olur. Aa direkt hes Aa direkt hesap.
Ben tekim şu an yine. Ben ona ben yine tekim.
Bir şey söyleyeceğim. Aa direkt hesaplaşmayı aldı zaten. Ya bir de yan yana doğduk özellikle. Ya keşke
Bilerek yapıyorum. Oyun.
öyle nasıl yapıyorsun Eymen?
Yardım et Müge, yardım et, yardım et.
Ya ben ayarlamıyorum ki oyun ayarlıyorum zaten.
Sen, o, sen ona git, ben buna gidiyorum.
E diyelim biz hepimiz tek olunca da mı üç kişi kalıyoruz? Burada Eymen benim peşimde.
Hayır, öyle birisinin ölmesi yani.
Gel Müge. Müge.
Bak altı, yedi yük yaptım. Satışırsan çok kötü olur. Çık çık olur valla.
Gelsene hadi gel.
Gelmeyeceğim. İnadına <laughs> gelmeyeceğim. Bir dakika. Şu an sıkamazsın, sıkamazsın.
Eee, sıkıntılı bir durum. Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an beni sıkıştırmaya çalışıyor diye tahmin.
Gelsene, gelsene. <laughs> Benim on yüküm var, gelsene.
Be- benim de on yüküm var ve on bir bin canım var. Canın kaç senin Ceylin?
Gel. sekiz bin.
Dur.
Tek tek gelin, sırayla gelin.
<laughs> Söyle gelin ya.
Aa dur, sıkıştı. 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 Sıkıştı.
Bu bom yapacak, bom yapacak.
Ulti kullanacak.
Yeah.
Yes.
Olmuştu ya.
<laughs>
Eymen'cim bize bence bir daha meydan tek başına okuma ya.
Bence de.
Bir el daha oynuyoruz.
Tamam, bir el daha oynayalım. Kabul ederim bence.
Tamam.
Kazanan kazanıyor mu?
Efendim?
Bu eli kazanan kazanıyor mu?
Evet.
Kazanıyor.
Ve videoyu da bitiriyoruz. Kapış?
Yok.
Tamam.
Ya da neyse biraz
Bir el. Bu eli kazanan kazanır.
Hayır. Hmm, tamam.
bu mu? Yani bu karakter mi başka mı?
Başka karakter. Tamam.
Tamam, bu güzel o zaman. Ben seçtim.
Hadi hazır.
Bir dakika.
Tamam.
Yok ya. Diğerine?
Tamam.
Güzelmiş ya diğeri. Diğeri güzelmiş.
Neyse iyi seçmiş. Göremedim ki. Jackie de bence ölecek.
bin altı yüz veriyor hasarı.
Tamam öldü. Al. Dım.
Müge kaç. <laughs> Müge kaç. Müge kaç. Müge kaç.
Dur doğduğu gibi öldürelim mi?
Olabilir.
Tamam. Onu da al. Burada ben alsam biraz. Çünkü sen çok fazla alıyorsun da. Doğru dur geliyor. Dur dur dur.
Gelsene.
Geliyor. Yan taraftan gelecek. Ee, çakal.
Şaka gelsene. Gelsene gelsene. İkimiz de yüklüyüz yüklü yüklü. Gel gel gel.
Ben bir iki yüklüyüm. Ya öleceğim.
Tamam. Güzel ya güzel güzel bence.
Bak hesaplaşma hep böyle olursa hep es hesaplaşma diyorum. Elmas kapmaca hep böyle olursa hep elmas kapmacaya <laughs> girerim. Dur dur. Ay alacağız onu alacağız.
Şimdi sen orada neyse.
Dur alamadım.
Şöyle atı veririm ben. Sen onu öldürmekle uğraş.
Dur.
Gelsene.
Öldürüm. O şu an bir dakika.
Neyse şimdi bunu al zaten şey alacak.
Şimdi ben sizin ikinizi de aynı yere
Hayır, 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 hayır. Hayır, yapamazsın, yapamazsın.
Hayır, orada bir kere vursaydım kazanıyordum. Öne geçerdim be.
Yes.
Bence bize bir daha meydan okuma.
Okuma. Bence de zaten yok oldu.
Baksana.
Kuşatma oynuyoruz.
Evet.
Pes etmedim. Bir elde kuşatma oynuyoruz.
Kuşatma yok. Kuşatmaya hayır derim ben.
Hay.
Hem zaten kapat kapatacağım dedin.
Videonun evet.
Sözünde durmadın.
Ve videonun süresi bitmek üzere. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.